Hoş geldiniz. Bugünkü videomda size bu üstümdekileri nereden aldım göstereceğim ama sadece iki tanesini göstereceğim. İlk önce şu oyuna giriyorsunuz. Herfo. Size eşyaları nasıl alacağınızı göstereceğim ilk olarak. Arkadaşlar açıksın Herfo. Bunu aklınızda tutun ya da videoyu durdurun. Şuraya da gidebilirsiniz, buraya da gidebilirsiniz. Buraya gidince buraya basıyorsunuz pençe makinesine. Ama ben de olduğu için ben basmayacağım. Bir kere bassanız yeter bu arada, onu söyleyeyim. Sonra burada şuraya basıyorsunuz. Buradan silah seçiyorsunuz. Sonra buradaki şeyleri vuruyorsunuz. Bak şunları vuruyorsunuz. Bu kadar basit oyun. Evet, videom bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.